Sen telefonla konuştuğumuz gibi gayet normal bir şekilde durumu anlatıyordum. Chat bana bir link attı kanka.
Hı.
Ben çok merak ediyorum.
Hı.
Ee, Ersin'e kurduğun şu cümleyi çok anlamak istediğim için ve özellikle yayında yapıyorum ki insanlar hani sen yanlış anlatmışsındır belki insanlar da yanlış anlamasın diye.
Merak etme. Tamam kanka. Bak bu arada şu...
Ersin şunu demişsin.
Hı hı.
Ego, yani diğer yayıncıları, diğer insanları ego dolduruyor.
Ya kanka işin açıkçası muhabbet şu. İlk paylaşımı sen Amigo ile birlikte yapıyorsun. Bak ben Amigo ile de aynı evde yaşıyorum.
İlk paylaşım Amigo ile birlikte ben yapmadım. İlk paylaşımı normal Vural yaptı. Ondan sonra ben Amigo ile geyik yaptım. Evet.
Ya kanka insanlar bunun geyik olup olmadığını bilmiyor ve burada problemli bir dönem var ve o dönemdeki eee, sıkıntıların nereden başlayıp nerede bittiğini hepimiz biliyoruz. Ama izleyici bunu bilmiyor.
Aha.
Şöyle bir şey var kanka. Eee, ben senin doldurduğuna inanmıyorum ama mesela bir başkalarının bak
Oğlum sen Cihan manyak mısın? O zaman niye burada ego dolduruyor diyorsun Ersin'e?
ego bana e, hepiniz şeydeydiniz. Bağırma bu arada kanka. Hepiniz e, neydi onun adı? Galadaydınız. Ve orada bana söylenen benim yakın arkadaşlarımın hepsinin tek söylediği şey şu. Herkesi kanka ego dolduruyor. Ben seni aradım.
Kim dedi bunu? Yüzleşelim.
Kanka ben böyle bir arkadaşım bir şey söylediğini gidip bir başkasına söylemem. Bana böyle dediler. Ben dediler ki hatta kanka seni ego takipten çıktı Instagram'dan. Girdim.
Hı hı.
Gerçekten de öyle.
Evet.
Lan dedim Allah Allah ne alaka? Ondan sonra baktım olaylar tamamen yanlış anlaşılmaya gittikten sonrasında böyle patlak vermesinden dolayı herkes bir sinirle küfürler falanlar saçma sapan muhabbetlerin dönmesinden sonra sen etmemişsin.
Ben küfür etmedim.
Hmm, bu ne oldu? İşte herkes bir şeyler paylaşmaya başladı. Burada gelip belki bana da küfür eden olmuştur.
Hı hı.
Gelip sana da küfür eden olmuştur. Beni haklı bulan olmuştur. Seni haklı bulan olmuştur. Bu tamamen izleyicinin kararı.
Cihan bir şey sorabilir miyim?
Herkes istediği açıdan bakar.
Neyi anlatıyorsun abi? Bana sen şunu anlat.
Ben de sana şunu söylüyorum.
Yayında, yayında çıkıp Ersin'e insanları ego dolduruyor demeyi bana anlatır mısın?
Ha, hı.
Çok ben bu sadece bak rica ediyorum sadece bu konuyla ilgili konuş.
Birincisi ben insanları yayında bu konuşulup konuşmadığını bilmiyorum ama bana egonun doldurduğunu benim arkadaşlarım bana söyledi. Eğer sen eğer tamam ben ben yayın açamam kanka şu an.
Benim Discord yayınımı açar mısın? Discord'da yayın açtım bak sana.
Platformu bırakıp giden birileri.
Senin yayını izlediğim anda benim yayınım kapanır. Benim internetim o kadar güçlü değil.
Hayır hayır. Discord dis nasıl ya? Discord yayınımı açacaksın al.
Benim o kadar iyi değil.
Al o zaman link atıyorum sana.
Kanka basmalı gider.
Şunu bir izler misin?
At. Özelden at.
Şunu attım özelden. Bunu bir izlesene canım.
Bu ara dur.
Bir izle öyle konuşalım canım. Başını dinle sadece. Başında söylediğin cümleyi dinle.
Bak demişim ki insanları ego dolduruyor ve bu platformu bırakıp gidenler dolduruyor dedim. Yani sen dedin ya hani e, bir isim daha verdim buradan gitti.
E, ben bu isim hakkında dün seninle alakalı konuştum. Herhangi bir şekilde bir problem olmayacağını, bu platforma geri gelebileceğini de konuştum. Şöyle bir şey kanka. Sizin bana, ben yayındayım hiçbir şey yok. Sizin bana ettiğiniz laflar, sıkıntılar beni illaki, emin ol daha çok birçok birçok şey görürsün. Yani seni çok inciten bir şey görür müsün seninle alakalı bilmiyorum ama benim sana alakalı problemim varsa ya da benim sana alakalı bir suçum varsa ben senden özür dilerim. Okey?
Teşekkür ederim. Ama ben şunu anlamıyorum.
Bu benim için hiç problem değil.
<coughs> Dün bana
Ama peki siz Instagram'a neden atıyorsunuz peki? Yani böyle şeyleri ortalığı karıştırmak amacıyla.
e, dün bunları konuştuk.
Bak.
Cihan istiyorsan yayında konuşalım.
Evet. Hayır.
Bak sen istemiyorum dedin yayında böyle şeyler konuşulsun.
Tamam. Ben senden ben erdemlik yapıp öz, özür diledim.
Sen erdemlik yapmadın ki, hatalısın.
Tamam mı?
Sen bana telefonda, evet bana telefonda sen benim dostumsun.
Ben bu konuda mı hatalıyım? Bana evet.
Bekle dinle lütfen. Sen benim dostumsun, ben senin kötülüğünü düşünmem deyip e, yayında milleti galyana getirip insanlara ego dolduruyor diyorsun hayatım.
Ben yayında da söylüyorum.
Anlıyor musun?
Oğlum bak bunu bugün yayında yapmış olsam eyvallah. Anladın mı? Bu dünün yayını. Sen dün Instagram'da paylaşıp abi Ego ile Amigo seninle birlikte dalga geçip insanları galeyana getiriyor deyip benim chatime sürekli yazdıkları zaman soruya bakıyorum. Evet aynen öyle. E ben de konuşacağım kanka. Sen beni Instagram'da Instagram'a attığın story'yi senin yüz elli bin kişi görüyor. Bilmiyorum ne kadar ta- şey yüz elli bin kişi görüyor.
Evet.
Benim yayınımda beni dört bin beş bin kişi görüyor. Yani story burada binlerce kişiye hitap ederken burada yayın sadece dört bin beş bin kişiye hitap ediyor. E sen
Ya bak bunu alıp
Yok yok
bunu orada
TikTok'a atıyorlar.
ben chat'e
ha
Görüyor musun? Bunu alıp
ben,
işte senin Instagram'dan
TikTok'a atıyorlar böyle.
ben onlar
story'ni de atıyorlar. İşte bak tekrar söylüyorum.
Yani sen
Ben tekrar söylüyorum. Beni galeyana getirip bak beni galeyana getirip Instagram'larda paylaşımlar yaptınız. Ben yine suçlu olayım. Benim için hiç problem yok. Ben özür dilerim ama ben dün yayında tekrar söylüyorum konuştum kardeşim. Gerçekten konuştum. Daha sonrasında gecesinde de sizi aradım. Seninle anlattım zaten. Bak bir saat boyunca seninle en az yarım saat konuştuk.
Hı hı.
Seni sevdiğimi, diğer yayıncıları sevdiğimi, sizlerle alakalı hiçbir problemin olmadığını ve sizinle alakalı ne olursa olsun her zaman destek olacağımı. Siz de bana destek oluyorsunuz. Ben de size oluyorum. Bu işler böyle yürümek zorunda. Tekrar söylüyorum. Ben özür dilerim benimle alakalı bir problem varsa. Ama sizin paylaşımlarınız gelip chatte sürekli yazıldığı zaman siz galada yüz kişi toplanıp bir aradayken ben burada yayındaydım.
Şimdi hı hı.
Yani bana gelen
Ya şimdi Cihan öyle bir anlatıyorsun ki sanki biz senin için buluştuk orada. <laughs> Amına koyayım.
hayır değil. Yani siz hepiniz oradasınız kanka. Hep bir aradasınız. Yani yayıncılar hep bir arada rahat konuşabilir. Anladın mı? Ve ben burada chatleyim.
Ha.
Ve ben de chat'e olayları anlattım. Olaylar kızıştıkça kızıştı. Tekrar dün her herkesle konuştum bu arada.
Ben şunu tekrar anlamak için soruyorum. Sen benim insanları doldurduğumu düşünüyor musun?
Kanka story'ne bakıldığı zaman evet kaldırmışsın story'ni. Teşekkür ederim bu arada. O ayrı bir konu.
Sen benim insanları gerçekten doldurduğumu mu düşünüyorsun?
Bana yemin ederim öyle söylediler kanka. O galada galada konuştuğun adamların hepsi bana söyledi.
Tamam. Ba- bana da mesela şey diyorlar. Cihan e, vurduruyormuş diye söylüyorlar kanka. Ben buna mı inanıyorum? <laughs> Anladın mı? Böyle bir böyle bir şey milletin söylediğine inanmak ne kanka?
Kanka, kanka inanabilirsin.
Sen ka- Cihan sen kaç yaşındasın?
Bana bunu bunu söyleyen kanka bunu bana söyleyenler kardeşim dediğim adamlar.
otuz iki yaşındasın. İki tane adamın söylediği şeye inanıyor musun?
Evet inanıyorum kanka. Biz seninle yüzde geldiğimiz zaman sen bir şey söylediğim zaman sana doğru olduğu zaman sen bana küfür edip şey yapan adamsın. O gün de söyledim.
Ne?
Ben e, neydi onun adı ya? E, yılbaşı galasına gittiğim zaman ben sana doğru bir şey söylediğim zaman bak kanka böyle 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 dediğim zaman sen bana e, yok lan kanka siktir git öyle şey mi olur falan yapan adamsın. Ben, ben, ben haklıyım bazı konularda. E neden o zaman sen savunmuyorsun?
Bazı konularda haklısın. Neyi savunmuyorum? Cihan ne anlatıyor?
Her konuda.
Ben, ben seni anlamıyorum.
Ben sana ben, ben rahat konuşamıyorum ki anasını satayım. Yayında, yayında arıyorsun böyle şeyler şey yapıyorsun ya.
Ya e, yayında benim karşım konuş ne olur bak her şeyi rahat rahat istiyorsan konuşalım.
Rahat rahat konuşayım mı? E, e, tamam.
Ben bu benim hiç çekincem yok.
Dur odaya girmem gerekiyor. Dur şu turnuvadayız kanka. Dur şuna bir gireyim. Birincisi kardeşim. Bu platformun kapanacağını, sizi işten çıkaracaklarını siz bilmiyor muydunuz?
Biliyorduk.
Ha?
Ama ne zaman olacağı belli değildi. Hala umut vardı.
Ben biliyordum.
Hala transfer vardı.
Kanka transferlerle olacak bir iş değildi.
Ben ben bilmiyordum. E, niye? Nim, bir dakika o zaman.
Birincisi
Nimo kapanıyordu. Sadece sen oradayken. Transferlerle Nimo ayakta kaldı. Niye Nono da kalamasındı?
kanka Nimo T V kapanmayacaktı.
Niye? Allah mı?
Kesin isim vermeyelim orada.
Tövbe estağfurullah.
Sen şu an yayında değil misin? Hayır.
Yayındayım.
Şöyle şey. Tek eğer tek başıma ben kalsaydım, bütün herkes, buradaki bütün herkes de orada olsaydı, Ersin de gitmiş olsaydı oraya ta bundan bir yıl önce belki, belki diyorum buranın kapanma ihtimali olmazdı ama Türkiye ayağını çekerdi.
<clears throat> Ha, tamam işte aynı şekilde buranın da kapanma ihtimali vardı.
Ayrıca kap, evet.
Ama kurtulma da ihtimali vardı yine transferlerle.
Ama sizin, bak sizin zaten kanka sizin transferiniz yoktu ki, siz yıllardır oradasınız.
Ee,
Ben size bunu söyledim. Hep bak do, do, ben dedim ki kardeşim bura kapanıyor. Bütün yayıncılar oradaki şu an yani büyük yayıncılara tek tek söyledim. Kapanıyor kardeşim. Siz de dediniz ki kanka biz burada ne kadar kalabilirsek kardır dediniz. Kaldınız kardeşim.
Sen nerede yayın yaparsan yap sen nereye biz oraya geleceğiz, mesele platform değil, biz muhabbetimizi her yerde yaparız canımsın, seni çok seviyorum.
evet hala dayanabilirdi çünkü kanka. Çünkü Nimo da çok pardon özür dilerim. Durun atmayın bağışlatmayın arkadaşlar. Nimo da kapanma ihtimali varken ee, kapanmadı transferlerden dolayı. Aynı muhabbet.
Transferlerden dolayı değil kanka. Burası zaten kapanmayacaktı.
Kanka transferlerden dolayı kapanmadı.
Kanka birincisi ben açık söylüyorum sana.
Bir şey diyeceğim. Ersin yani full sesini yükseltme Can.
Tamam konuşalım abi, sen diyorsun ki bu, sen şu an bir şey söyle.
Cihan sesini yükseltme.
Ben yükseltirim. Düzgün konuşursan yükseltmem.
Cihan, Cihan sesini yükseltme hayatım.
Sen düzgün konuş. Dinlemeyeceksen çıkayım ben.
Cihan'cığım duyuyor musun beni? Bak sen dedin ki bana sesini yükseltme.
Dinleyecek misin?
Ya ben dinliyorum ya hayatım seni. Bana galyana gelme.
Bak kardeşim. Açık açıkça söylüyorum. Dur şu oyun sesini kısmam lazım. Bir saniye.
Cihan'cığım sen bana sesini yükseltemezsin. Nasıl ki ben de sana sesini yükseltemezsem. Okey mi hayatım?
Bak kardeşim. Birincisi tamam mı? Senin Nonolive'da aldığın maaş hak edişin değil.
Hı hı.
Nonolive sana normal maaşının en az on katını veriyor şu an.
Senin de senin de öyle. Aynı şekilde.
Ben, ben benim benim şu an burada aldığım maaş hak edişim kanka.
Hı hı.
Hak edişim kanka. Ne kadar aldığımı bilmiyorsun.
Dün, dün, dün telefonda da bana aynısını söyledi.
Hak edişim.
Kanka dün telefonda dedin ki ikimiz de hak etmediğimiz maaşları alıyoruz dedim.
Bakın. Bin izlenen bizimki yılbaşında düzenleriz. Biz sizin kadar absürt rakamlar almıyoruz kanka ama.
Peki kanka.
Orasını orada ben de biliyordum yüz otuz bin dolar verdikleri zaman oraya gidip altı ay yayınımı yapsam aylık iki milyon T L alsam rahatıma baksam batarsa da batsın ben de derdim. Demedim. Çünkü ben dedim ki platformum için savaşacağım dedim. Olması gerekeni yaptım. Siz de orada olması gerekeni yaptınız. Bu bizim suçumuz değil.
Evet.
Senin suçun da değil. Ama burada suçlu kim biliyor musunuz? Sen diyeceksin ki şimdi ben biliyordum. Biliyor muydun platformun kapanacağını? Galadaydın. Ha?
Hayır, ha, orada biliyordum. Galada öğrendim. Galadan önce öğrendim. Yani bugün öğrendim.
Galada öğrendin.
Yani dün öğrendim ben yani. Sabah öğrendim.
Ben dedim ki bu paylaşımı yapmasaydım hiçbiri sizi aramayacaktı.
Ya hayatım senin paylaşımından önce ya ben sana saati söyleyeyim mi şekerim?
Size söylemeyeceklerdi.
Bekle.
Neden o zaman diğer arkadaşlarınızla paylaşmadınız, büyük yayıncı arkadaşlarınızla? Kanka bak bura kapanıyormuş bugün demediniz.
Çünkü çünkü daha paylaşım yapmayalım dedi bize insanlar. Anladın mı?
Sizi yani şey hani galaya gidebildiği yere kadar daha gitsin değil mi?
Hayır ne gide bu ay kapanıyor zaten. Biz dün akşam gala olmasaydı ben yayında söyleyecektim. Sen zaten kurtlu gibi o başardık diye story attın. Sanki gol atmış futbolcusun amına koyayım. Sen niye bu kadar sevindin ki buna? Başka insanların para kaybetmesinden nasıl sevinebiliyorsun Cihan?
Kardeşim bu muhabbet ki, hmm, ha ha bunun üzerinden mi prim kasacaksın? Affedersin de kanka şu an işten çıkanlar bağırıyorsun bak.
Ya Cihan bak ya bak bir şey diyeceğim Cihan. Salak salak konuşma tamam mı? Prim, prim kasmıyorum ben.
Şu an ki, kimin ki, kim tamam.
Bak benle bak benle bak benle düzgün konuş lütfen. Ben prim kasmıyorum. Prim kassam başka yayıncıların götünü yalardım.
Tamam söyle o zaman.
Ben kimsenin götünü de yalamadım. Her yayıncı hatasını söyledim. Bana bir daha prim kasıyorsun deme lütfen.
Tamam o zaman. Şunu söyleyeceğim sana. Ee, iş, sadece büyük yayıncıların böyle absürt rakamlar, haşa büyük paralar verilen yayıncıların e, sözleşmesi feshedilmiş sadece.
<coughs>
Küçük yayıncılar hala orada devam ediyor.
Hayır herkesin bak bir bok bilmiyorsun işte herkesin edildi.
Hayır. Ben bana yazan bana yazan me- mesajlar bana çocuklar dedi ki abi de size geleceğiz falan filan. Ben on on beş kişiyle konuştum. Ondan sonra bana döndüler ne dediler biliyor musun? Kanka dedi e, biz devam edecekmişiz. Sadece bu mu mavi tikli muhabbetimiz varmış herhalde. O yayıncıların sözleşmeleri iptal edilmiş dedi. Çünkü onlar dedi evet öyleymiş.
Hayır Cihan'cığım.
Ses kaydı dinletebilirim sana.
Tamam Cihan'cığım. Tamam. On, sen doğru biliyorsun Cihan'cığım. Ben bu platformda olarak ben bilmiyorum Cihan'cığım. Doğru haklısın.
Ben sö- ben, ben söylüyorum. Bu, bu, o zaman bunu da öğreneceksin o zaman kanka.
Doğrudur kanka, sen haklısın.
Dur bir saniye bekle.
Bize yani ben bana Buğra'nın söylediği söylüyor.
Bekle.
Herkes fethedilecek dedi.
Kanka ben yeterince sizi oyaladı onlar. Hala onlara inanıyorsunuz. Hala burada kardeşiniz dediğiniz insana inanmıyorsunuz. Hala başka şeylere inanıyorsunuz.
Oğlum kardeşim dediğim adam bana sen prim kasıyorsun diyor. Gidiyorsun millete ego seni dolduruyor. Milleti dolduruyorsun. Yani kardeşim dediğin adam böyle mi yapıyor Can?
Bak bir saniye.
Ka- kardeşsek, kardeşsek gidip milleti galyana getirip ego herkesi dolduruyor. Sen bundan da prim kasıyorsun. Lan Cihan benim neyden prim kastığımı söyleyebilirsin. Bir prim lafı bak bekle bir saniye.
Bak kanka, bak kardeşim bak özür dilerim bunda ben bunu ko- göstermem de bak.
Yayıncılar var WhatsApp grubu. Bir, bir arkadaş da var orada.
Bunu paylaşma bence yasaktır Cihan.
Onlar hepsi devam ediyormuş. Hatta onların yöneticisi mi ne yazmış.
Birinin özel konuşması paylaşmak.
Yani onlar hepsi devam ediyormuş. Bu mavi tikli profesyonel yayıncılar eee, ay sonu sonmuş. Bak kanka yazmış ki.
Gördün mü?
Doğrudur. Ama ben diyorum ki sana benim
E kanka ben doğruları konuşuyorum burada zaten. Ben de sana onu anlatıyorum kardeşim.
ha ben yalan ben de yalan konuşmuyorum Cihan. Bana söyleneni konuşuyorum da bana bak kanka ben ben bana biraz biraz şunu biraz şunu konuşalım istiyorsan Cihan.
Kanka siz, size her şeyi söylemiyorlar bir tanem. Ben de sana onu anlatıyorum.
Bir prim lafı öğrenmiş insanlar. Bu P U B G Mobile kitlesi bir prim lafı öğrendi. Bu prime bana örnek gösterir misin? Ego sen primci bir insansın. Bana der misin? Nereden bu zamana kadar prim kasıyorum?
Oturup kanka benim başkalarıyla kavgalarımı oturup izlemem bence bir primdir. Çünkü kendi yaptığım bir şey değil. Bir başkalarının kavgasını oturup izleyip izlemek bence primdir.
Prim bu mu başkalarının götünü yalamak mıdır Cihan?
Kendi yaptığım bir şey. Kanka başkalarının götünü yalamak ayrı bir şerefsizlik. Onu yapan bir sürü insan var zaten çevremizde. O ayrı bir şey.
Ben de çok iyi tanıyorum Cihan.
Onlar zaten aynen kanka. O yüzden gerçekten onlar zaten yorumum yok kanka. Bak sen adam gibi adamsın. O konuda şüphem yok ama şu an sinirlisiniz, agresifsiniz. Ben de aynı şekilde. Ben de aynı şekildeyim. Anladın mı? Benim derdim de şey.
Cihan'cığım ben başkaları kavgaları izleyip taşak geçiyorum.
Ben bizim
Ben buradan gidip duyar kazmıyorum.
evet ama kanka hep nedense hep hiçbirini savunmuyor anasını satayım.
Benim bugüne kadar e ben savunmuyorum çünkü kitleler kavga etsin istemiyorum. Senin gibi yayında çıkıp başkalarını başkalarına doldurmuyorum. Ego ego milleti dolduruyor diye gösterip milleti kavgaya sürüklemiyorum. Milleti birinden nefret ettirmiyorum. Benim yayıncı kavgalarını a- izleyişlerimi izle, bekle hayatım.
O yayında kanka, o yayında peki o kesitlere de baksana.
Bir konu lafımı kesmesen tamam.
Ego benim kardeşimdir. Her zaman destekçisi olurum. O da bana oldu.
Tamam, tamam canım.
O, onları da aç kanka.
Lafımı kesme dinle. Ben gidip milletin yayınını izleyip taşak geçiyorum.
Ha.
Bu millet niye kavga ediyor diye. Ben gidip milletin kavgası izlemiyorum. Benim YouTube'da hatta YouTube'da şöyle videolarım yok. Egoist Pati yayıncılar hakkında konuşuyor diye. Ama senin üç ayda bir var. O zaman sen de primcisin Can. Doğru muyuz?
Ha, yayıncılar hakkında mı?
Bak ben yazıyorum bak. Bak Google'a yazıyorum. Mezarcı yayıncılar hakkında Kendi tamamlıyor zaten konuşuyor diye.
Kanka ya. Aha. Kanka vallahi küçük küçük çocuklara beş yüz T L ben de versem, versem beş yüz lira al abim bundan sonra mezarcıyla alakalı kötü paylaşımlar yap, ben sana aylık beş yüz lira vereceğim desem ya da ben Egoist Pati hakkında git hadi abicim beş yüz lira vereceğim, bin lira vereceğim sana maaş gibi hep ama Egoist Pati ile alakalı kötü paylaşımlar yap desem bir sürü kanal seni de paylaşır.
Bak üç ayda bir,
İnsanlar bu şekilde üzerime oynuyor.
tamam ondan bahsetmiyorum canım benim. Bak sen yayınlarında YouTuber'lar hakkında konuşmalar yapıyor musun?
Hayır.
Ya Cihan bu ne ama mezarcı YouTuber'lar hakkındaki görüşleri tek tek herkes hakkında dakikasına kadar işlemişler.
Kaç ay önce?
dokuz ay önce.
Kaç ay önce?
dokuz ay önce.
Oo.
beş ne? Ne o?
dokuz ay önce. Mükemmel kanka. Bak güncel var mı bak bakayım. Bunları bir kere konuşmuşuzdur.
Oğlum gü, gü, bebeğim.
Ne demişizdir o da şey. Hani şey birine sırtına yaslama ona yasla.
Yani
Bu budur yani.
e tamam o zaman bu da prim Cihan.
E.
Sen de çıkıp konuşmuşsun yani. Bu da prim o zaman.
Ya vallahi kanka kusura bakmayın.
Hayır ben ben bunu anlamıyorum.
Sinirlenmiyorum.
Bu da prim o zaman.
Ya dokuz, dokuz ay önce prim yapmışım.
Bana
dokuz ay önce zirvedeydim kanka. dokuz ay önce Mart ayında zirvedeydim. Git bak bakayım dokuz ay önce videolarıma ne kadar izleniyormuş.
e tamam dokuz ay önce zirvedeyken zirvedeyken başka yayıncılar hakkında konuşabiliyor musun hayatım?
Attığım gün bir milyondu. Zirvedeyken prim yapmışım. Konuşmuşum demek işte. Orada var ya kanka video.
Ha işte ha böyle bir hakkın var mı? Benim sen bana diyorsun ya senin yok böyle bir hakkın diye.
Ya kanka izleyiciye git sor. yüz adama sor. Benimle alakalı yorum yapsınlar, seninle alakalı yapsınlar. Ben yılda bir defa konuşmuşumdur. Eyvallah. Sen yedi yirmi dört konuşuyorsun demek ki.
Ben asla konuşmuyorum.
Ben girip bakmıyorum.
Ben sadece izliyorum Cihan'cığım.
Kanka ben de izlemiyorum işte. Ben oyun oynuyorum. Biri geliyor bana şerefsizlik yapıyor. Biri itlik yapıyor. Biri çakal yapıyor. Doluyorum diyorum ki sıçarım lan böyle şey. Kızıyorum. Benim sistem o.
Cihan'cığım ben yayıncıları
Ben, ben bana şunla gel kanka. Bana de ki Cihan benim problemim bu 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 dediklerine alındım. Onu söyle bana. E yok eskiymiş, dokuz ay önceymiş.
söylüyorum. Yok.
Gelme kanka.
Ama şundan diyorum Cihan'cığım, sen bana diyorsun ya başka yayıncıların problemlerini izleyince primci oluyorsun diyorsun. Sen izleyince ben zirvedeydim izleyebilirdim diyorsun ya.
Ama bir Hayır ben öyle bir şey demiyorum. Tekrar söylüyorum kanka. Benim üzerime gelmiştir, dolmuşumdur, konuşmuşumdur. Ben her yayınımda birilerinin videolarını izlemiyorum ya da birinin videosunu izlemiyorum. Ben üzerime çok fazla oynuyorlar. Çok fazla düşmanım var ve benim yanımda hiç dostum yok. Tek başıma savaşıyorum ve ben de bu sayede bazen açıp konuşmak istiyorum.
İşte bak kanka bunu bunu anlamıyorsun. Senin niye dostun yok? Yanındaki adamlar bile seni terk etti. Burada sende sence bir hata yok mu Cihan?
Yok kanka.
Sen sen dediğin gibi ilahsın galiba kanka.
Yok.
Tövbe aşağı da. Yani
Ha işte sen hala birilerinin üzerinden böyle devam et kanka.
yo ne birilerinin üzerinden kanka.
Bu İlah, ilah ne demek açık bakın.
Yani sen
Ben diyorum ki yüce Rabbim diyorum. Beni P U B G Mobile tarafında ilahı gibi göstermiş. Anladın mı? Bu oyundaki kahramanlık, mükemmelliyetçilik, harikalık, yaratıcılık, anladın mı? Oyundaki herhangi bir oyundaki diyor.
senden hani sen diyorsun anladım.
P U B G Mobile'dan bahsediyoruz orada.
Anladım.
İnsanlar işte algı yaratmayı böyle seviyorsunuz kanka. Kusura bakma ben çıkıyorum kanka.
Anladım.
İstediğin gibi konuş. İstersen söyle, sen istediğini yap kanka.
Teşekkür ederim Cihan'cığım.
Yani şansınız bol olsun.
Teşekkür ederim Cihan'cığım.
İnşallah Nimo T V'ye gelirsiniz. Burada birlikte yayınlar açarız. Güzel şeyler olur. İnşallah belki daha iyi yerlere gidersin.
Kader Can.
Bilmiyorum.
İnşallah Cihan'cığım.
Hayatında başarılar kardeşim benim. Bir derdin olursa numaram var sende.
İnşallah Cihan'cığım.
İyi yayınların olsun.
İnşallah Cihan'cığım. İnşallah. Başarılar Cihan'cığım.
Eyvallah.